Bu neymiş kızım? O ne?
Baba bak, ben bunu televizyonda gördüm.
Hangisini kızım? Bunu mu?
Hı hı. Şu
Ne bu? Dur yerine koy. Evet. Dur yerine koyalım kızım. Dur bir dakika bekle bir saniye. Beni de bekle. O ne?
Baba bak.
Ne o? Kaleci değil mi?
Hı hı, bak.
O ne?
Böyle çarpıcı.
Evet. Hmm, o ne kızım?
Böyle.
Hmm.
Az arkasına bakalım bir.
Dur çıkmıyor ki kızım oradan bir dakika. Dur yıkayacağım dur.
Çıkacak şimdi.
Sakin ol.
Çıktı.
Hı.
Bakın arkasına.
Hı.
Böyle bir şey galiba.
<laughs> Evet. Dur yardım edeyim biraz.
Elim sıkıştı.
Ama yavaş da.
Baba baba bak. Şunu alayım mı?
Evet onlar da top oynuyorlar. Hı?
Ay şunu alayım da.
Buna mı bakacaksın?
Hı. Elim nasıl da acıdı be.
Evet.
Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Arkasında böyle şeyler var.
Evet. Güzel değil mi kızım oyuncaklar? Çok.
Evet. Ay koymadım.
Dur.
Baba, baba aç dolabı versene.
Kızım o çok büyük. Onu alamayız orada.
Al bakalım bir.
Onu, onu alamayız. Onu alamayız kızım. O çok büyük kızım. Orada alamayız onu.
Al bakalım bir.
Başka bir şeye bakalım burada. Ah.
Aa baba bak.
O.
Denizci gibi.
Evet denizci gibi. Müzik.
Açın alayım da. Neymiş bu?
Bu ne kızım? Yo müzik şeymiş. Dişçi zannettim ben bunu. Bakayım. Aa, arkasına bakalım.
Bakalım bak.
Ben onu dişçi zannetmiştim. Koyalım hadi. O da yerine koyalım.
Hı.
O ne kızım? Kızım hep bebeklere bakıyorum. Değişik bir şeylere baksak ya.
Tamam değişik bir şeyler var.
Aa at var bak. Atta kız var.
Bakayım.
Hı hı. Bak burada bisikletini süren var. Bisiklet sürüyor.
Nerede göremiyorum.
Kedi var burada bir tane. Aha.
Göremiyorum baba. Baba.
O ne kızım küçücük şey. Hı.
Allah.
Koy bakayım. Tamam yeter mi? Gidelim mi buradan? Bundan, sana bundan mı almıştık kızım biz? Hı?
Ay.
O ne be?
<laughs>
Patlamış mısın bu? Kumbara mı kızım? Ne o? Evet kumbara gibi bir şey kızım. Patlamış mısır mı? A açma kızım, içinde bir şeyler var. Açma açma dökülür. Hadi koyalım. Gidelim hadi. Güzel değil mi? Beğendim. Düzenli. Burada yine bir şeyler var. Hadi biz alacaklarımızı alıp gidelim. Tamam bu kadar izlemek yeter mi? Değil mi? Bunlar da erkek oyuncaklar değil mi kızım? Hmm. Kimdi bu? Bu kimdi? Kim o?
Başka da var mı?
Evet sakin.
Aa, aynısından var benim.
Kim o kızım? Hı?
Aa, baba aslında bu uçabiliyor. Uçu, uçu.
<laughs> Ne yapabiliyor?
Uçabiliyor.
Ee, tamam. Hadi koy gidelim.
Evet.
Bak yarış arabası falan da var orada. Koy onu. Hadi koy onu kızım.
Aa baba bak bu buradaki kız oynuyor, gördün mü?
<laughs> Evet. Anam anam yürü, az şunu çekelim.
Aa baba bak pembe araba.
Evet, pembe araba var orada. Tırlar var burada. Migros'un tırları var bak. Size iyi gelecek diyor. Bak burada kamyonlar var yine. Aa, Şimşek'teki araba değil mi kızım bu?
Hangisi?
Bu da.
Hmm.
Hı. Bak burada. O ne be? İş makineleri var. Ne aldın kızım?
Bunu.
Ne ki bu?
<laughs>
O ne bu? Tuvalet. Ay, kaka mı bu?
Ya.
Kaka kızım bu, kaka. Bak kaka. Gülüyor orada.
<laughs> Baba hiç bizde bundan yok değil mi?
Tamam hadi koy gidelim. Kızım ne yapacaksın onu? <laughs> Ben oynamam onunla.
Aa baba bak böyle penge aslarını koy.
Evet, onları şu an çıkarma kızım, çıkarma bunları, bunları, bunları sen oyna.
Baba hiç bizden bundan yok. Alsak mı ki? Ha? Alsak mı?
Onu değil de başka bir şey alalım.
Ya baba hiç bende bundan yok ki ya.
Tamam bugün Aa, önce gel şeyi alalım. Ben sana söylemiştim ya. Onu alalım. Gel bir. Tamam dursun kızım. Neyse bugünkü videomuzu da burada sonlandıralım.
Ah baba o zaman baba o zaman tavşan alalım öyle.
Evet, itfaiyeci Lego. Tavşan var. Tamam dönüşte bakalım kızım.